Arkadaşlar tamam geldim. Ay. Ben nereye gidiyorum ya?
Arkadaşlar ben şu an
Bir önceki videoda burada kalmıştık.
dünyanın merdivenini çıkıyorum.
Ejder'in ağzına giriyor.
Ejder abi selamına. Lan hapisten kaçmak diye girdik.
Acaba ara mı versek ya?
Nerelere geldik? Ejder'in ağzına nasıl girdik? Aha! Uçuyorum yerlere. Sen neredesin? Aha o da tırmanıyor.
Merdiven.
Burası biraz garip ha.
Allah'ım merdivene giriyorum.
Buraya geçemez ki. Buraya kimse geçemez. Buranın yapılış yolu yok. Sen burası çok uzun sürecek.
Arkadaşlar tamam geldim. En son ejderhanın ağzına kalmıştım.
Ben de aşağı indim sonunda.
Ciu. Ben tekte indim.
Ben niye tekte inemedim? Haksızlık var.
Sen ikide indin.
Hayır dörtte indim.
Ne? Kay.
Normal giriyorum.
Ve ayrıca beni orada bekle. Sen çünkü beni geçtin.
Niye? Tamam on saniye. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Ne on saniyesi?
Yani bir şey yapamam.
Hayır ya. Hep aynı yerde ölüyorum. Böyle bir haksızlık yok ya.
Bu ne lan?
Bu sefer oraya geçeceğim. Abi!
Bağırma. Hoppala. Öldüm.
Abi. Ben buraya geçip geliyorum. Arkadaşlar bir milyar dokuz yüz doksan dokuz bin trilyon denemeden sonra geçmeyi başardım. Burası neresi lan?
Ben de herhalde oyunu bitiriyorum şu an.
Ben daha buraya geçene kadar o oyunu bitirdi.
Evet. Bu yukarı çıkacak da ben yürüyeceğim de.
Hayır ölüm. Seni yakalayacağım ama inanıyorum. Yine mi?
İnanmak başarmanın yarısı değildir. Yuhuu. Bak burada bana da öyle oldu.
<gasps>
üç dört denemede tamamladım. Ay ejderha adam. Niye kuleye şey yaptınız ve ağzınızdan duman çıkıyor?
Sigara mı içiyorsun lan?
Tüh. Ha, Allah'ım. Sırat köprüsünü geçiyorum şu an.
Oh be geçtim orayı.
Lan burası Mısır mı? Çok güzel.
Bu ne lan, çok iyi.
Abi sonda öldüm ya.
Sen şu an neredesin?
Şuradayım.
Oralar kolay ya, nasıl zorlanıyor?
Abi sonda öldüm.
Sonunda Sırat Köprüsü'nü tamamladım.
Ne tamam, ben de oraya geçtim. Ciu.
Burası da iki Sırat. Evet evet yok burası değil.
Sen oyunu bitirdin.
Burası aa oyunu nerede bitirdim? Allah'ın yolu, Allah'ın merdiveni burası.
<laughs> Allah'ım verdi beni burası.
Bu ne? İtfaiye. Aa. Vi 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 vi. Nasıl tutunca olmuyor o zaman? Nasıl? Bu kötü ya.
Bilgisayarda basılı tuttuğumda oluyor.
Evet bilgisayarda güzel.
Merdiven çıkıyorum.
Jump, seed. Uf.
Çok yukarı gittin değil mi? Düşünsene checkpoint'i almamışsın.
Bu ne?
Hayır ona sakın girme.
Niye?
Neydi o? Başka oyuna geçiyor.
Arkadaşlar ben Mami'yi biraz gıcık etmeye geliyorum.
Ne?
Aa aşağı düştüm.
Ne ağla. Ayaklarım. Oha alttan Fall Guys gibi gözüküyor.
Nope.
Evet şimdi.
Muhammed'i gıcık etmeye geliyorum. Allah'ın yolu burası. Allah'ın yolu. Hayır Allah'ın yolunu geçemezsin. Fıçı fıçı. Aa!
<laughs> Kendi düştü.
Eh. Oo. Gel buraya, gel buraya.
Merhaba.
Biraz fazla oldu bu. Geçemezsin Allah'ın yolunda. Kafam acıyor. Başım acıdı.
Düşüyor. Düşüyor gider.
Ben süper kahramanım. Allahu Ekber. Dur. Hayır yine düştüm. Allah'ım Azrail'im Azrail'i engelliyorlar. Geçme lan buradan. Aha hadi. Hayır. Kapat kapat kapat.
Oğlum bu arada seninkiler bende gözükmüyor.
Nasıl?
Sayılmıyor seninkiler bende.
Bak.
Sonunda bitti.
Hayır ya. Ben buraları bak. Bak ne yapıyorum. Vi bak. Bak bak. Görünmez bloklara çıktım. Dur bak.
İyi ben çıkamıyorum.
Bana bak. Bana bir bak. Görünmez blok. Bana bir baksana şuradan.
Hı?
Bana bir baksana arkandan.
Ha, hile açmış.
Hileci. Aha ben kule. Aa bayağı ejderha adamın oraya gidiyorum ben.
Ben de geliyorum.
Merdiven var. Bize burayı tamamlatmadılar. Acaba daha devam mı var? Bana
Oha lan bayağı ejderha adamın üstüne çıktım.
ejderha adamı biz geçtik mi?
Ne geçtik?
Geçmedik.
Ejderha adam. Merhaba. Oy oy. Oy öldüm.
Ejderha adam ben geliyorum.
Ejderhanın kuyruğu sarkıyor.
Hayır, biz buraya geçmedik arkadaşlar. Yoksa bura ağzı mı?
Ağzı.
Ha, ağzıymış. Ağzı, ben geldim. Neyse. Fi fi fi. Hadi sakla.
Ağzına geri girdim ben.
Saklambaç oynayalım. Nasıl çıkacaksın oradan? Öl ya. Hadi saklambaç oynayalım.
Öldüm, bekle.
Şu kulelerde saklambaç oynayalım.
Tamam ama sen ebesin.
Hayır, taş kağıt makas.
Tamam.
Biz bir taş kağıt makas yapacağız. kırka kadar yavaş normal sayıyoruz. Hadi. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Evet, sen ebesin.
Hayır oğlum üçte.
Tamam. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Bir, bir, bir taş, kağıt, makas.
Bir bir.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
İki bir.
Taş, kağıt, makas.
Üç bir. Dur bir her şeyimi tamamlayayım, saymaya başla.
Evet tamam anladım. Sayıyorum ben.
Tamam say.
Gidiyorum. Bak görünüm sana. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk.
Bir saniye öldüm. Öldüm öldüm öldüm. Has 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 has. Arkadaşlar ben öldüm şu an, yine eşyaları alıyorum. Bakma. Lan yine öldüm. Yine öldüm. Bir saniye bir dursana. Biraz abartıyorum. Beni bulma ihtimali sıfır.
Ne biliyorum belki var.
Ben neredeyim lan? Ben bile nerede olduğumu bilmiyorum.
Şeyini arıyorum.
Lan ben buradan nasıl gideceğim?
Dur lan şurada bir şey var. Bunlar ne?
Bilmiyorum. Bakma. Arkadaşlar Mami baktı.
Hı. Ama zaten nerede olduğunu anlamadım.
Allah'ın yolundan gidelim bakalım. Allah'ın yolunda mısın? Zıplayalım. Şuradan atlayabilir miyim?
Ebeleyebiliyor muyuz?
Ne? Hayır.
Ebeleyebiliyoruz. Böyle oyun bitmez ki.
Ciu. Ciu. Uçuyorum.
Ben de ölüyorum.
Bir yerdesin ama anlayamıyorum. <sighs> Neredesin seni bulamıyorum.
Oha, burası neresi? Bir saniye seni sonra götüreceğim.
Oha.
Ebe. Ebele.